Selamlar arkadaşlar. Özellikle genç arkadaşları ilgilendirecek bir içerik hazırlama ihtiyacı hissettim. Genç yaşta zengin olmak isteyen arkadaşlar başarıya ulaşmak istiyorlarsa bu içeriğimi sonuna kadar izlemelidir. Özellikle ekonomik krizin giderek bozulduğu ülkemizde hayat enerjisi yüksek bir birey olmak isteyenler için bu önemli içeriği hazırladım. Burada yer vermiş olduğum tavsiyeler özellikle iki bin ve sonrasında doğan gençleri ilgilendirmektedir. Gelecekte ekonomik şartların giderek daha da bozulacağını öngörmüş olan gençlerimize bir fayda sağlamak için kaliteli bir araştırma yaptım. Genç yaşta zengin olmak isteyen bireylere vermiş olduğum bu tavsiyeler aslında olgun bir kişilik kazanmalarına da önemli bir katkı sağlayacaktır. Günümüz genç neslin en büyük avantajı internetin hemen el altında bulunmasıdır. Bilgiyi elinin altında bulan bu önemli nesil geçmişe nazaran oldukça şanslı. Zengin olmak için ailenizden bir servetin kalması gerekmiyor. Çok çalışarak, finansal durumunuzu planlayarak ve birikim yaparak genç yaşta zengin olma hedefinize rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Genç yaşta zengin olmak istiyorsanız kararlı olmanız sizi yaşıtlarınızdan bir adım öne çıkaracaktır. Gündelik yaşantınızda düzenli bir şekilde uygulayıp başarıya ulaşabileceğiniz bu tavsiyeler mutlaka kulağınıza küpe olmalıdır. Basit ama oldukça etkili olan bu tavsiyeleri yaşantınızın her anında hatırlatmaya çalışın. Bu size zenginlik kapılarını ardına kadar aralayacaktır. Genç yaşta zengin olmak ile ilgili tavsiyelerime geçmeden önce içeriğimi beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Şu ana kadar bana vermiş olduğunuz destekten ötürü sizlere çok teşekkür ediyorum. bir. Sizinle aynı hedefleri olan kişilerle arkadaşlık kurun. Genç yaşta zengin olmak isteyenlere ilk tavsiyem aynı hedefe sahip kişilerle arkadaşlık kurmalarıdır. Bu içeriği takip ediyorsanız ilk amacınız zengin olmak. Bu nedenle de temel hedefi genç yaşta zengin olmak olan kişilerle arkadaşlıklar kurmanızdır. Hayat amacı sizinle örtüşen bir insanla arkadaşlık kurmak, günlük yaşantınızda aynı aktiviteleri uygulamanıza ve yüksek motivasyona sahip olmanıza imkan tanıyacaktır. iki. Özellikle borsada uzun vadeli yatırımlar gerçekleştirin. Altın, dolar veya faiz gibi yatırım enstrümanlarına yatırım yapmaktan artık vazgeçmelisiniz. Genç yaşta zengin olmak istiyorsanız borsada sağlam şirketlere yatırım yapmalısınız. Diğer yatırım araçlarına yatırım yapmanız paranızı sadece enflasyona karşı korumanıza imkan tanıyacaktır. Borsada uzun vadeli yatırım gerçekleştiren kişilerin hayat hikayelerine ilerleyen zamanlarda detaylı bir şekilde değineceğim. Takipte kalın.
üç. Aylık gelirinizin yüzde onunu yatırıma yönlendirmeyi alışkanlık edinin. Genç yaşta zengin olmak isteyen bir birey aylık gelirinin en az yüzde onunu yatırıma yönlendirmelidir. Bu oranı yüzde yirmi beşlere çıkarmanız daha hızlı yol kat etmenize olanak sağlayacaktır. Bunu alışkanlık haline getirirseniz sıkılmadan ve yorulmadan, aynı zamanda hissetmeden zengin olmaya doğru yol kat edeceğinizi göreceksiniz. Bileşik getirinin gücüne inanın. Az ama düzenli yatırımlar gerçekleştiren kişilerin yıldan yıla maddi olanaklarını daha rahat bir şekilde geliştirdiklerini görebilirsiniz. dört. Minimalizm felsefesi, felsefesini hayatınızın odak noktası haline getirin. Tüketim çılgınlığına son vermek zengin olmanın en temel şartıdır. Bu çılgınlığı kafanıza bitirmek içinse size minimalizm felsefesinizi hayatınıza tatbik etmenizi öneriyorum. Bu, bu felsefeye göre çok şeye sahip olan değil, az şeye ihtiyaç duyan kişiler zengin olarak kabul edilmektedir. Minimalizm felsefesi, gereksiz harcamalar yapmayıp paranızı tasarruflara yönlendirmeniz için uygulamanız gereken bir felsefedir. Yine bununla ilgili de ilerleyen günlerde benzersiz bir içerik hazırlayacağım. beş. İnternetten bir gelir kaynağı oluşturun. Genç yaşta zengin olmak isteyen arkadaşlara beşinci tavsiyem internet aracılığıyla kendilerine bir gelir kaynağı yaratmalarıdır. Özellikle iki bin sonrasında doğan nesil bunu çok daha kolay bir şekilde becermekte. Mesela YouTube kanalından gelir elde etmek, e-ticaret yapmak veya online danışmanlık hizmetleri vermek gençlerin yapabileceği kazanç yöntemleridir. Sabit işinizin dışında bir gelir kaynağı yaratmak zengin olma yolunda size önemli bir avantaj sağlayacaktır. altı. Genç yaşta zengin olmuş kişilerin biyografilerini okuyun. Zengin olma yolunda motivasyon çok önemlidir. Motivasyon düşüklüğü yaşamanız zengin olma hedefinize size ağır bir darbe vuracaktır. Okumuş olduğunuz biyografileri tekrar tekrar okumanız size ilham kaynağı sağlayacaktır. Genç yaşta zengin olmuş olan kişilerin nasıl bir düşünce yapısına sahip olduklarını öğrenin ve bunu kendi hayatınıza adapte etmeye çalışın. Başkalarının tecrübelerine yaratıcılık katarsanız zengin olmak için gerekli adımları atmış olursunuz. yedi. Çok çalışın. Gerekirse az gezin, az muhabbet edin ve az uyuyun ama çok çalışın. Sizi zenginliğe ulaştıracak tek yol çok çalışmaktır. Başkalarıyla aynı oranda çalışmak sizi zengin yapmayacaktır. Toplumda maddi ve manevi zenginliği önde olan bir insan olmak istiyorsanız çok çalışmak en önemli önceliğiniz olmalıdır.
sekiz. Girişimci olmak için kendinizi eğitin. Peygamberimizin belirtmiş olduğu gibi ticaret yapın. Çünkü rızkın onda dokuzu ticarettedir. Sizin için bir yol haritası olmalıdır. Zengin olmak istiyorsanız sabit bir maaşa odaklanmamalısınız. Genç yaşta zengin olmak yani hızlı bir şekilde yol kat etmek istiyorsanız girişimcilik üzerine eğitimler ve seminerler, kurslar almalısınız. Bunları yaparken de işin mutfağında yetişmeyi de ihmal etmemelisiniz. dokuz. Pasif gelir kaynağı oluşturmaya odaklanın. Zengin olmak istiyorsanız uyurken dahi para kazanabileceğiniz yollar bulmalısınız. Çalışmadığınız günlerde de kazanç sağlayacağınız yollar bulursanız genç yaşta zengin olmak için önemli bir adım atmış olursunuz. Mesela blog sitesi veya YouTube kanalı açmak, temettü geliri elde etmek gibi pasif kazanç yöntemlerini oluşturmaya odaklanmanız zengin olmanız için size önemli bir katkı sağlayacaktır. on. Fiziksel sağlığınıza dikkat edin. Bazı insanların yapmış olduğu en büyük hata çok çalışarak fiziksel sağlıklarına zarar vermektir. Çok çalışın ancak fiziksel görüntünüzü ihmal etmeyin. Yediğiniz yemeklere dikkat edin ve spor, sporu hayatınızın merkezine yerleştirin. Yapılan birçok araştırmada aynı işi yapmalarına rağmen fiziksel görünüme dikkat eden insanların fiziksel görünüme özen göstermeyen insanlardan yüzde otuz beş daha fazla kazanç sağladıkları ortaya çıkmıştır. on bir. Zenginliği gözünüzde büyütmeyin. Bazı insanlar zenginlikle ilgili iyi düşüncelere sahip değillerdir. Her ne yaparlarsa yapsınlar zengin olamayacaklarını düşünürler. Bu durum zenginliğe ulaşamamış veya bu yolda gerekli motivasyona sahip olamamış kişilerin en büyük düşmanıdır. Zengin olmanın beklenenden daha kolay olduğunu zihninize canlandırarak genç yaşta zengin olma hususunda gerekli adımları atabilirsiniz. Günümüzde finansal okuryazarlığın giderek daha fazla geliştiğini görüyorum. Türk insanının artık finansal piyasaların hangi durumlara göre şekillendiğini bildiğini düşünüyorum. Ülkemizin ekonomik gerçeklerinin giderek kötüleşmesinin finansal okuryazarlığımıza pozitif bir etkisinin olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Özellikle internetin hayatımızda daha fazla yer edinmesi, zengin olma yolundaki basamakları daha kolay çıkmamızı sağladığını söyleyebilirim. Bilgiye erişmenin bu kadar basit olduğu bir ortamda finansal durumunu halen düzeltmeyen insanların olduğunu görmek beni gerçekten çok üzmektedir. Genç yaşta zengin olmak isteyenlere yönelik olarak aktarmış olduğum bu on bir tavsiyeden farklı olarak sizlerin de yorum ve görüşlerini bekliyorum. Zengin olma yolunda hızlı yol kat etmek isteyen gençlere tavsiyelerinizi merakla bekliyorum. Son olarak içeriğimi beğenip kanalıma abone olmanızı önemli rica ediyorum. Şimdiden teşekkürler.